Hatırlarsanız Maria'nın yediği şu çikolatayı arıyordum ya. Buldum. Koş deniyoruz. Geldim. Sonunda buldum. Maria şöyle atıyordu bak, hop ben de atayım. Buldum oğlum, Ülker'miş. Kimsenin ulaşamadığı, kimsenin bulamadığı çikolatayı Kartal buldu. Çok merak ediyorum. Çıtır kadayıflı baklavalı sütlü çikolata. Combo yapmış herifler. Hemen açayım şunun kutusunu. Bulunca gittim 5 tane aldım. Sen köşeye. Tipi şöyle abi. Dubai'de görüp Türkiye'de bulmam da ayrıca bir ütopik bir durum gerçekten. Şimdi şunu bir açalım, tipini mipini göstereyim. Ben daha önce kimsede görmedim bu arada. Oo, fındık kokusu vurdu böyle. Fındık kokuyor çok iyi. Bak tipi şöyle. Gerçekten kokusu çok güzel. Tipi şu. Bir de içini kırayım. Şöyle. Tık. ASMR yapayım ben de Maria gibi bak. Çıtırtıdan şarkı yaparsın. 10 numara. <laughs> Bayağı iyi. Fındıklı kreması, çıtırtısı. Oy, bayağı başarılı. Adının İstanbul olması, ülkemize ait şeylerin böyle Dubai'de, Mubai'de yenmesi, benim oradan görüp burada bulmam vallahi çok gurur verici bir şey. Çok hoşuma gitti. Yerim ben bunu.